Koçun yabancı olma ihtimali yok. Koç Türk olacak arkadaşlar. Koç Türk. Takımla birlikte ben karar vereceğim. Blaze kısaltması B L Z. Daha detaylı anlatırım anlatırım. Arkadaşlar siz Twitter'ı falan takipte kalın. Bombalar patlayacak. Daha bu kadar değil. Sadece bekleyin diyorum size. Bak sadece bekleyin diyorum size. Prag'lara hafta içi başlıyoruz arkadaşlar. Ya pazartesi ya da çarşamba. Yani üç gün içinde başlayacağız. Pro Night için şöyle bir şey söyleyeyim. Haziran'ın birinde ana sayfada olacağız. Yani bu demek oluyor ki küfürsüz, zaten küfürsüz yayınlar ama her yanımdaki insana da e, şey yapacak halim yok. Hakim olabilecek halim yok. Pro Night'ı bir Haziran'dan önce yapacağım. Herkesle konuşup. Tabi bilmiyorum nasıl olacak. on tane profesyonelin vakit ayırması lazım. Aynı gün aynı saate. Ya da bir şekilde işte benim takımımdaki herkesi uyaracağım lütfen küfür etmeyin diye. Bazı şartlar var çünkü. B L Z olacaktır büyük bir ihtimal. Buna biz karar vermiyoruz arkadaşlar. Taga kulüp karar veriyor. Harbiden G iki'den teklif alıp gitmedim aynen. Avrupa'dan teklifler alıp neden buraya geldin açıklayabilir misin? Açıklayayım. Ee, arkadaşlar birincisi burası C S değil. Burada bir Riot var. Riot'un sunduğu imkanlar var. Buradan çıkan takımlar aynı şekilde E M A'da gidip daha direkt elemeden yani C S'de kapalı eleme diyorlar. Burada henüz bir isim koymadılar. Kapalı elemeden oyn- oynayabiliyorsun. Böyle bir imkan var. Ve bizim Türk oyuncuların çoğu Avrupa seviyesinde zaten oynuyor. Sadece iyi bir çalışma lazım. Sıkı bir çalışma lazım. Ben de gördüklerimi buraya aktarıp buradaki oyunculara. Burada Türko var, Ras var, Baran var, Eren var. Bu kadroyu ben kendim kurdum. Kulüp ile birlikte. Ee, benim istediklerimi yapmaya çalıştılar. Yaptılar da. Çok, kulübe de çok teşekkür ediyorum. Kaptan benim, aynen in-game leader da benim. O yüzden burada bir şeyler başarabileceğimize inanıyorum. Bu yüzden döndüm. Yani kapalı elemeye çıkmak Türkiye'den daha kolay bence. Kapalı elemede zaten her zaman sekiz aydır oynadığım takımlar var. Arkadaşlar yeri geldiğinde Enter oynayacağım. Yeri geldiğinde Lurk oynayacağım. Arkadaşlar ben yani hala beklediğim şeyler var düzenliye çevirmek için. Yine düzenli yani bu şey ayında ana sayfa şeyini full düzenli olacak. Ondan sonra zaten bırakmak istemiyorum. Kafamda planladığım içeriklerin hepsini yapmak istiyorum. Elimden geldiğince yapacağım. Abi sence Türkiye'deki taktik sıkıntısını çözebilecek misin? Bilmiyorum. Çalışacağız, göreceğiz. Dün çok güzel bir toplantı yaptık. Herkes beni anladığını düşünüyorum takımdaki. Yaklaşık yarım saat kırk beş dakika aramızda bir toplandık, konuştuk. Ben yapmak istediklerimi, yapmamız gerektiğini düşündüğüm şeyleri anlattım. Umarım güzel olacak. Türkiye'den ayrılırsan Avrupa'ya geri gitmeyi düşünür müsün? Daha yeni geldim. Allah büyük yani. Arkadaşlar gelecek koç ee, şey değil, yabancı değil. Sence takımdaki en iyi aim kimin? Dördü de iyi aim. Pardon, üçü iyi aim, biri mük A P. Koç ne zaman açıklanır? Koç bir hafta içinde açıklanır bence. Daha erken de açıklanabilir. Koçu da ben sundum koçu. Takıma anlattım. Takım da uygun gördü. Takımdaki herkes. Daha kulüp tarafıyla bir anlaşma sağlanmadı ama kulübe de bildirdim. Yakında. Az kaldı. Mark Niye değil arkadaşlar.
Olası bir başarısızlık zincirinde hedef olarak gösterilmekten korkmuyor musun? Bütün isimler senden çıktı çünkü. Dün de söylediğim gibi evet, kadroyu ben kurdum. Yani Turko'yu aldım. Turko'yu alırken Rasta vardı. Sonra karar verdik. Easy Brave dedik. Tüm yükü ben alabilirim. Bir problem yok. O yüzden endişem yok yani. Elbet yeniliriz ama elimizden geldiğince sorumluluklarımızı yerine getirmeye çalışacağız. Bir problem yok yani. Güzel çalışırsak bir sorun olacağını düşünmüyorum. Ee, Ego savaşları yorumları hakkındaki düşüncen nedir? Ben bizim takımda ego olacağını düşünmüyorum. Oyuncuları seçerken çok şeye dikkat ettim. Trial bile yapmadım. Kimseyi alıp denemedim bile. Ben kendim analizledim. Ona göre karar verdim. Benimle Türko arasında zaten ego olmayacağını bir senedir biliyor olmanız lazım. Batu'yla aramdaki diğerlerinin arasındaki ilişkiyi bilmiyorsunuz. Onu da yakında görürsünüz. Şu anda Easy bana göre, benim kendi fikrim, en iyi A P'cilerden biri ve potansiyeli en yüksek oyuncu. Bu statsları da belli zaten V L R G'de. Bir evde çok, çok genç. O da kendini belli ediyor. En çok onu analizledim. Ee, benim zaten ilk önce üç kemiği oluşturdum. Batu, kendim ve e, Türko. Sonrasında diğer ikisine geçiş yaptık. Yani bunların süreci böyle bir, aa Brave var alalım, aa Easy var alalım gibisinden olmadı. Düşündük, baktık, neyi neyle doldurabilirim. Yani şu, şu an baktığın zaman çoğu Türk oyuncular bir iki tane ajan oynuyor ama Brave'in ya da ajan sayısı Duelist dahi, Smoker dahi yani beş altıyı geçiyor ve bunların hepsi main. Gaming House olacak. Bootcamp de yapacağız. Bunları hiç sormayın arkadaşlar. Blaze çok profesyonel hareket ediyor. Bizi çok profesyonel bir şekilde aldı. Biz de bu şekilde devam edeceğiz. Böyle bir profesyonel bir takımın mutlaka Gaming House'u da e, Bootcamp'i de olur. Zaten sosyal medyaları takip edin. Oralardan paylaşırız. Bootcamp Batu istemiyor, istemiyor ama vallahi en çok Bootcamp isteyen şu anda Batu. Bilmiyorum siz bu düşüncelere nereden varıyorsunuz ama kimse zaten geçip evde böyle altı ay bir sene kalmak istemez yani. Biz bunu biraz daha çalışan şeklinde yapmak istiyoruz. İ G L benim. Koç da gelecek. Bir başarısızlık yaşanırsa kafalar gibi dağılır mısınız? Dağılmayız, hayır. Arkadaşlar dün de söylediğim gibi beş oyuncunun da sözleşmesi devam ediyordu. Biz buyout'umuzla birlikte satın alınarak geldik. Kimse takımından ayrılıp gelmedi. Üzerine ben Heretics'ten geldim. Bunun zaten bir hype olması çok normal değil mi? Ve biz de çalışıp bir şeyler başarmak istiyoruz. Kulüp sonuçta bizi bu yüzden aldı. Yani biliyorum yenilirsek milyon tane toksin gelip bize konuşacağını ama umurumda değil yani. Biz yenilebiliriz, yenebiliriz. İsimlerden dolayı böyle bir hype var. Böyle bir hype olması da çok güzel. O yüzden bir sorun yok yani. Yenildiğimiz zaman istedikleri lafı söyleyebilirler. Ama biz kendimizi biliyor olacağız yani.